Ne görecekler ki?
Ya Mehmet!
Millet birbirine skill atar. Tamam kaç.
Kaç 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 ananı. Aa mal aptal.
A'da düştü.
Dur dur ölme.
Bir düşman kaldı.
B gidecekler.
Beg işgal, işgal, işgal.
Oo. Harika. Kanka o adam oyunu bitirmesin ne olur.
Bir düşman.
Bilmiyorum. Yapmasaydım keşke. Helal lan. Helal lan. Helal lan.
Spike A'da düştü.
Üçüncü söyleyeceğim şey, sprey atma artık. Bunu yapan çok görüyorum. Bana soran da çok oluyor. Abi sprey atmaktan vuramıyorum falan diyorlar. Ulan bunu bana neyini soruyorsun? Eğer sorunun farkındaysan, sprey atmaktan vuramıyorum diyorsan sprey atmayacaksın anasını satayım. Bu kadar basit aslında. Ya usta, CS değil bu. Artık bunu anlayın lütfen. Silver'da challenge yaparken oyun giriyorum. Karşıma bir tane adam geliyor. Adam A site'dan B site'a beni bir görüyor. Amına koyayım sanarsın usta celladını gördü. Herif bir başlıyor beni taramaya. Abi diyorum ne oluyor usta, tamam. Salıyorum yani kendini, vursun bari. Yani beni gördüğü saniyede yere yatıp bir anda Erray'ını kurtarmak sanki anasını satayım. Bir başlıyor taramaya. Normandiya çıkartmasındaki o makinalılar gibi bunkerların içindeki. Ya kardeşim sakin ol. Yani aramızda bir böyle kan davası varmış gibi davranıyorlar. Bunu asla yapma. Çünkü asla adam vuramayacaksın sprey atarsan. Valorant'ta 3 mermiden sonrası çok sekmeye başlıyor. Eğer ilk 3 mermide ya da ilk 4 mermide adamı öldüremediysen biraz bok yemiş oluyorsun kısacası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
O.
Spike yerleştirildi.
Gitme oraya.
Brawl Stars açtık 6 yolla. Leo Star Cross.
君の虜になってしまえばきっとこの。
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.